Merhaba arkadaşlar. Bugün un helvası yapıyorum. Un helvası çok sevilen tatlılarımızdan biri. Tatlıma önce şerbetini hazırlayarak başlıyorum. Şerbeti için küçük bir tencereye 2 su bardağı şeker alıyorum. Şekerin üzerine 2 bardak su ekliyorum. Tenceremi ocağa alıyorum. Ocağımı yaktım. Şekerler eriyinceye kadar kaynatacağım. Şekerleri şöyle bir karıştırıyorum. Bu şerbeti diğer tatlıların şerbeti gibi yapmıyorum. Sadece şerbetin suyu kaynama noktasına gelince ocağı kapatacağım. Bu şerbeti yapmaktaki amacım şekerlerin erimesini sağlamak. Kaynama noktasına geldi. Ocağı kapatıyorum ve şerbeti soğumaya bırakıyorum. Şimdi de tavamı ocağa aldım. Tekrar ocağımı yakıyorum. Tavamın içine 100 gram tereyağı ve 1 çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Tereyağı tamamen eriyince içine 2 bardak un ekliyorum. Kısık ateşte unun kokusu çıkana kadar, rengi sütlü kahveye dönene kadar kavuruyorum. Bu işlemi hep kısık ateşte yapmamız gerekiyor. Un ne kadar yavaş kavrulursa helvamız da o kadar pürüzsüz ve güzel olur. Birazcık daha rengi dönsün. Ondan sonra şerbetini vereceğim. Ocağın orta gözünde ve kısık ateşte tam yarım saat oldu. Bakın tamamen sarardı. Bu kadar kavurma işlemi yeterli. Şimdi kenarda soğuyan şerbeti tek seferde ekliyorum. Ocak tamamen kısık ateşte. Şöyle kapağı da yanımda hazırlıyorum. Kapağını kapatıyorum. O ilk harareti geçtikten sonra kapağını açıyorum.
Ocağı kapattım. Şimdi bu şekilde topaklanmasın diye iyice karıştırıyorum. Kaşın arkasıyla bu şekilde tavaya sürte sürte içinde topak kalmamasını sağlıyorum. Şimdi kapağını kapatıp 10 dakika dinlendiriyorum. Helvam yeterince dinlendi. Şimdi şekil vereceğim. Sizler istediğiniz şekilde şekil verebilirsiniz. Bunun için küçük kalıplar var veya kaşıkla nasıl isterseniz o şekilde şekil verebilirsiniz. Ben sunum tabağının içine bu kelepçeli kalıbın kelepçesini aldım ve helvanın tamamını içine boşaltacağım. Gerçekten yumuşacık, çok güzel bir helva oldu. Şöyle kabaca bir form verdikten sonra kaşığın ucuyla şekiller vermeye çalışıyorum. Helvamın son hali böyle. Ölçülere ve pişirme süresine dikkat ettiğiniz zaman aynı renkte ve aynı kıvamda bir helva elde edebilirsiniz. Mutlaka yapın ve deneyin derim. Yapacak ve deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin. Afiyet şifa olsun.